Herkese merhabalar arkadaşlar. Tamam, kayıttayız. Herkese merhabalar. Bugün ücretsiz hediye alacağız. Evet, gel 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 gel. Vada! Vada! Çok güzelmiş. Bunu evime hemen yerleştirmem lazım. Bu arada Katsaya diye okunmuyormuş. KTS diye okunuyormuş. Okunuyormuş. KTSY miydi ne? Bu arada ben bir şey denedim arkadaşlar. Bir hile denedim. YouTube'da gördüm. Gezinirken öyle. Kaydırırken. Bu adamın gözünü çıkartıp bu fotoğrafa baktırıyormuşuz. Ama hiçbir şey olmuyor. Burası açılıyormuş. Sonra buradan tuş geliyormuş. Aynı hediye tuşu. Ona basıyormuşuz. Böyle bir sürü kılıf, telefon kılıfı, böyle oyuncak oyuncak geliyor. Ama olmadı yani. Bilmiyorum. Olmadı. Neyse. Bu arada dünkü, aman. Ne dünküsü? Bir hafta mı oldu? Bir hafta önce çektiğim videoyu, geçen diyeyim ben ona. Geçen çektiğim videoyu gördünüz mü? Beğendiniz mi? Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenin tabii ki de. Beğenin. Beğenin. Duydun mu? Yakında yeni bir KTSY şarkısı geliyor. 2 Temmuz'da Toca Boca World'de sesi kökle ve yepyeni bir KTSY şarkısını hazırla. Toca Boca KTSY hediyelerini alsın. Hayır. Şu gizli Kron Pet bir göz at. Tamam. Bundan alıyor. 3 bundan alıyor. Anlayamadım arkadaşlar. Gizli bir şey var. Tamam, sonra deneriz bunu. Şimdi hiç uğraşacak halim yok. Toca Boca KTS için son tarihler. KTS'ye ya. Ne KTS'si? Ağzımı öyle alıştırmışım. Buradan çıkalım o zaman. Çık. Hı. Sanırım ben Toca Life'ı oynamayı unuttum. Ama daha geçen yükledim yani. Aman yükledim mi? Kaç? 2 senedir var bende. Belki 3 sene olmuştur, bilmiyorum da. Çok da abartmayalım.
Tövbe. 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 Neyse. Biz hangi evi yapıyorduk? Bu arada şu yokuşa binasının bahçesi değişmiş. Ve şu öndeki, en öndeki beyaz bir ev var ya. O ev de değişmiş. Bir de en arkadaki şu kulübe gibi evin de değişmiş bahçesi. Aa! Dünyamızı gezelim. Dünyalarımız. Ha? Oluştur kampüsüne gir diyor. Yani gir demedi de. Ne oldu? Ya girdim, bir şey olmadı. Ne oldu? Of ya, oluşturma kampüsü dedin, kandırdın beni. Ne yapayım? Algılaması yok bunun bu arada. Üf. Ni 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 ni. Ne olacak? Ne yapayım? Ne yapayım? Pompon zirvesi. Sabah. Bu arada oyun bayağı değişmiş güncellediğim için. Peki Caddesi. İşlet Plaza. İşlek Plaza. Arkadaşlar bu arada ne diyecektim? Hiçbir şey demeyecektim. Hadi o zaman tasarlayalım. Arkadaşlar çok az odamız kaldı ve biz bunları artık bitiremiyoruz. Yeni eve geçelim. Bunu bitirirsek. Ama bugün bitirmemizin imkanı var bence. Ama diğer eve geçmemizin imkanı yok arkadaşlar. Pazar günü de video gelecek mutlaka. Mutlaka mutlaka mutlaka. Mutlaka. Türkçe öğretsin birisi bana. Alo, Türkçe konuşmak istiyorum. Evet, benim tasarladığım kıyafetler arkadaşlar. Ya Toca Life'ım ne kadar güzelleştin sen ya. Evet. Bunları bir çöp. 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 Çöp nerede? Çöp. Tamam. Çöp nerede dedim bir an. Yani.
Şimdi mutfağa girelim. Mükemmel bir mutfak yapacağız sizinle. Şu anda telefonu iki elimde tutmuyorum. İki elimle de tutmuyorum ve çok rahatım. Bizim daha yeni aldığımız dolap. Hayır, bu değil. Ha, burada. Hii! Ben geldim. Ya arkadaşlar, bu evle sizinle çok... Aman kendimle çok anım var benim ya. Ay o ilk aldığım, bu evi aldığım ilk gün ya. Bu evi ne kadar unutmuşum ben ya. Yani bu dolabı ne kadar özlemişim. Ay burada bir sürü senaryolar çekeriz biz sizinle. Sizle. Evet. Tabii ki bizim fırınımız olmadığı için fırın alacağım. Ama bunun da ocağı var. Hayır. Bizim mikrodalgamız var ama. Bak. Bakın. Ben böyle konuşuyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Ama siz de düşünüyorum tabii ki de yani. Düşünmüyorum değil. Düşünüyorum yani. Yani düşünüyorum. Şöyle duvara çok yapışık olmasın değil mi? Sizce iyi oldu mu ya? Bilemedim ki. Şurada bir yürüme mesafesi olsun değil mi yani? Aynen. Oraya çöp falan koyarız. Çöp koyalım. Çöp koyalım oraya. Hayır, bu evin değildi. Ha, bu evin. Evet, oldu. Tamamdır. Şimdi bir halı koyalım buraya arkadaşlar ve sonrasında ise bir masa kuralım. Masa atalım ve bardak, çanak, şudur budur, yemektir, odur şudur. Bizim çok işimizi alacak, o yüzden biraz hızlı oynayacağım. Konuşamaya da bilirim ama konuşacağım yani. Bizim evin halısı nerede bu arada? Bu evin. Bu evin halısını bilenler var mı ya? Ben unuttum, o kadar halı var ki. Ha buydu değil mi? Aynen. Yo. Ya bu eskiden de yok muydu? Bir dakika. Ya bir merkeze gitmek istiyorum. Neyse. Bundan koyalım. Bu eski halıydı. Bu arada ben çok güzel bir şey buldum. Ben çok güzel bir şey buldum. Bunu at çöpe. Çok klasik. Çok klasik. Hayır, klasiklere karşıyız. Ben karşıyım. Şöyle.
Sonra bu çok güzel olmadı mı? Çok güzel oldu. <laughs> Bir tane de, bir tane de, bir tane de, bir tane de bunu koyacağım. <gasps> Ya çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Böyle tasarımlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Biliyordunuz önceden de. Önceden de biliyordunuz ama ben de söyledim. Ben de söyledim. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz ki. Bu evin masası. Ha, bundan koyacağım. Ya bütün süsü kapatıyor ya. Ben bunu başka bir odaya yapacağım. Hatta sadece bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sadece bundan koyacağım buraya. Çorap giysinler, bana ne. Hatta halıya da gerek yok ya. Ama ocağın başında ayaklarımız üşürse kışın. Ama ocağın başında yani böyle çok durursak ayaklarımız üşürse kışın kötü oluyor değil mi arkadaşlar? O yüzden bir tane halı atmamız lazım. Evet. Böyle iyi bence. Gözükmese bile böyle iyi bence. Ben neden çocuk gibi konuşuyorum? Ben eskiden İstanbul Türkçesi konuşuyordum. Yemin ederim. Yeni koltuk mu bu? Çok güzel. Toca Life'ım yeni koltuklar yapıyorsun da bize mi söylemiyorsun? Yoksa ben mi aldım bunları? Bilmiyorum ki. Şimdi bu ailede kaç kişi var? 3 kişi mi var? 4 kişi mi var? 3 kişi var. Çünkü arkadaşlar Toca Life artık bunu geliştirsin. Yani neden sadece 3 karakter yapabiliyoruz? Ve biz neden kendi evcil hayvanımızı tasarlayamıyoruz? Toca Life'ım. Soruyorum sana. Soruyorum ya. Of ya. Bunu aldım. Aa. Şimdi ben çok düzenli ama çok düzenli, çok düzenli biri olduğum için tabii ki de yemekleri kutunun içine koyacağım. <laughs> Şimdi her bir rafa bir kap. Bence de. Yeterli. Evde çok bir şey olmasına gerek yok zaten ya. Ne yiyecekler her gün her gün her gün. Ana.
Yemek. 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 Kaç tane yemek dedim? Hehehe. Böyle bir püre koyalım çünkü evin içinde çocuk olacak. Tabii ki de. Tabii ki de olmalı. Evin içinde çocuk olmadan nasıl olacak bu iş? Aa! Meyve koysam mı? E biz bunu ne için aldık o zaman meyve koymayacaksan Nesibe? Allah'ın için söyle. Söylüyorum, meyve koymak için aldık. Şimdi ekmek koymamız lazım bizim. 2. Böyle taş ekmek koyalım 2 tane de. Tamam. Buna dilim ekmek mi diyorlardı? Ne? Buna taş ekmek diyorlar. Evet, buna dilim ekmek diyorlardı. Bir de sandviç ekmeği koyalım. Yeterli. Dilim ekmek diye bir şey var mı ya? Ben öyle biliyorum. Yumurta koyalım. Çok güzel olur. Oh. Oh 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 oh. Böyle sebze meyveleri. Ya bu arada bir şey diyeceğim. Anne baba ne yiyecek? Çocuğu düşündük tamam. Düşündük de yani. Anne baba ne yiyecek? Yumurta yiyecek tabii ki de. Ama sadece yumurtayla da olmaz ki. O yüzden bir tane daha küçük kutu alacağım. Kutu. Ama normal kutu alacağım şundan. Bakın. E bunun daha küçüğü olmuş. Neyse, o daha çok alıyor. Bundan alacağım bir tane. Sonra bunu koymamışız bu arada. Bunu da koyalım. Ay, açmadım değil mi? Kutuyu açalım. Ve şey koyacağız. Ne koyacaktık? Ne koyalım arkadaşlar? Anne baba ne yesin? Şöyle bir şeyler koyalım. Ekmeğe sürerler belki. Sonra bir şey koymaya gerek yok ya. Onlar da meyveden beslensin. Allah Allah, benim sorunum. Vallahi. Ya! Hı. Çok mu bağırdım? Çok mu bağırdım ki? Böyle koyacağım karışık artık. Ne yapayım? Her şeyden bir tane. Artık bittiğinde alırsınız yani. Ona da cimrilik yapmayın yani. Ailede param yok. Aa, ilahi. Benim böyle değişik kemilerim var arkadaşlar.
Ha. Ha. Ha? Ne yaptım ben daha yeni? Neyse. Biterse tekrar ararlar zaten. <laughs> Ben neden? Neyse. Şimdi buralara tabak, çanak, işte VS koyacağız. VS mi? Of, ben o kelimenin daha ne demek olduğunu bilmiyorum. Neden söyledim bunu? Ve kendime diyorum bu arada. Çikolata yasak diyormuşum. Ama tabii ki de 4 tane, 6 tane koyalım bence. Hayır ya, 3 tane yeterli bence. Böyle. Bir tane de böyle koyak. Tamam. Tabii ki de çocuklar ulaşamasın diye arkadaşlar. <gasps> Senaryo buldum. Tabii ki de bu videoda da. <laughs> 3 tane. 1, 2, 3. Çöp. Ya ben eskiden de sürekli bunu yaşıyordum ya. Ya neden ya? Ya. Ya sabır, ya selamet. Anam. Anam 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 anam. Arkadaşlar, ben ne düşünmedim. Bu arada kayıt tamam. Açıkmış. Yüreğime iniyordu. Yani ben o bardağı şuradan aldım değil mi? Aynen. O bardaktı. Anam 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 eyo. Şöyle tabakları maalesef en alt rafa yerleştireceğim. Ya da buralar da boş. Buralara da bir şey konulur yani. Ben mutfakla videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü videonun çok uzamasını istemiyorum. Ve tuvaletim geldi. Bu waffle makinesi mi ya da tost makinesi mi? Ben hiçbir şey anlamadım. Ama alacağım bir tane.
Ve tabak almadım. Ama tabak almayacağım. Anam. Ekmek kızartma makinesine bence hiç ama hiç ama hiç gerektiğinden de daha fazlasından da ihtiyaç yok bence. Bence de. Evet. Şimdi geldik en zor kısma. Evet. Şimdi üç tane tabak koyalım. Bir tane tencere koyacağım ama nereye koyacağım? Ha, ocağın başına koyacağım. Ya Allah'ın için, Allah'ın için. Lütfen. Arkadaşlar, ben çıldırıyorum. Çıldırıyorum ve video bence güzel olmadı. Oldu mu sizce? İçime pek sinmedi. Ama maalesef ki indirmek zorundayım. Çünkü sizi videosuz bırakamam. İçime sindi aslında da mutfağı yapamadım ya, o içime sinmedi. Mutfağı yarın yapacağım. Ve bu evi bitireceğiz arkadaşlar. Sonraki eve geçeceğiz. Arkadaşlar bugün video bu kadardı. Bence güzel bir video çıkarttık. Ya mutfağı bitiremedik ya, içime sinmedi. Neyse. Kapatıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Şimdilik bay bay. Yarın video gelecek arkadaşlar. Şimdilik bay bay.